Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Merhaba arkadaşlar, ben Enhar. Winner Gaming TR'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Aslında bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Diğer oyuna başladım. Server bunu kurdum. Bu dünyayı kurdum. Odun kestim. Fazla bir şey yapmadım. Sadece evin kalıbını yaptım. Program nedense sesimi kaydetmemiş. O yüzden ben böyle buradan devam ediyorum. Buraları baştan kırıp tekrar yapmak istemedim. Zaman kaybı olurdu videoda. Her neyse, şimdi buradan yapmaya devam ediyoruz. Bu arada ben Minecraft'ı böyle yavaş yavaş oynamak istiyorum. Videolarımız 10'ar dakika olacak. Ama bazı videolar bu 10 dakikayı aşabilir. Onun dışında yani böyle. Of, şu oyunun bug'larına sinir oluyorum ya. Gittim meşalenin altına koydum. Her neyse. Fazla da bir şey yapmadım ondan sonra. Video 10 dakika oldu. Hatta birazcık geçti. Ondan sonra videoyu bitirdim. Tam kontrol edecektim. Ses yoktu videoda. <laughs> O yüzden ben de şey yaptım. Açtım oyunu tekrar. Zaten bir dakika bile geçmedi. Direkt videoya baktım. Bir başında zaten merhaba arkadaşlar kısmı vardı. Baktım orada ses yok. Sonra çektiğim programın ayarlarına baktım. Bandicam'ın ayarlarına. Baktım orada mikrofon şey yoktu. Dedim eyvah, ben bunları ayarlamayı unuttum. İşte öyle ayarladım. Dediğim gibi buralarda fazla zaman kaybetmek istemedim. Şu şeyleri yıkıp tekrar yapmakta. Çünkü zaten fazla da bir şey yapmadım. Bonus sandık vardı. Şimdi yalan söylemeyeyim. Bonus sandığı açtım. Meşalelerini topladım. Yani madene falan girmedim henüz. Ama gireceğim. Merak etmeyin. Demir bulmak için özellikle. İşte öyle. Fazla bir şey yapmadım. Odun kestim. Bir 64 tane. Sonra onları kalasa çevirdim.
İşte kalasa çevirdim onları. Şu evin etrafını yaptım. Böyle önce şuraları yaptım. Zaten düz bir yerde doğmuştum. Kolon çıktım, birleştirdim. Şu üst taraflarını yaptım meşaleleri koymak için. İşte böyle şöyle şuraları tamamlayayım. Şimdi şöyle pencereleri nerelere koyacağım? Şöyle ikişer tane buraya koyacağım. Ve ikişer tane buraya. Pardon. Böyle. Öyle. Buralar böyle hep pencere olacak. İkişer tane buradan koyuyorum. Sinir oluyorum şu oyunun bug'larına ya. Her neyse. İki tane orada olacak. İki tane de şurada. Ortada ikişerli pencere olacak. Burada da az önceki gibi aynı şekilde yap. Lan! Ya var ya, deli ediyor oyun beni ya. İkide bir bug'a girip duruyor. Burada da diğer taraftaki gibi iki tane olacak. Onun dışında şu ön tarafa da yataktaki gibi yapmak istiyorum. Böyle ev güzel görünsün. İşte böyle evi yapacağım. Böyle evin camlarını halledelim. <laughs> Evet, içeriden sesler geliyor biliyorum. Her neyse. Gidip birazcık kumsaldan kum toplamak istiyorum. Kumsalda yokmuş açıkçası. Acıktım, yemek yiyelim. Bir de taş toplayacağım. Başka yok değil mi? Aynen. Biraz daha ağaç kesmem gerek. Ormana gideyim önce bir. Veya şuradan kum mu alsam? Daha kum da yok ki. Her neyse. Bunun dışında ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Düşünüyorum, düşünüyorum, özümsüyorum. <laughs> Evet, çok saçma oldu biliyorum. Buradan tavuk keselim. Yemek için ihtiyacım olacak.
Yani bu arada arkadaşlar evin zeminini yapmayacağım. Hiç böyle şey odunu boş harcamak istemiyorum. Evet, çimde yaşayacağım. <laughs> Her neyse. Yani o çimlerin üstüne halı yaparım. Koyarım. Bunlar kum mu? Haydi kum olsun, kum olsun, kum olsun, kum olsun. Daha taş gibi duruyor. O taş bu kadar çabuk mu kırılır? Bir bilmiyorum. Bakalım taş mıymış? Taşmış. Her neyse. Aynen taşmış. Şekilde kırayım. Çıkayım. Eve döneceğim bir. 2 dakika. Aa, kum. Oh, burası kummuş. İyi. Böyle buraya alalım. Ha, kumdan şimdi kaç tane kumumuz oldu? 5. Bir tane oh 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 tamam. <laughs> Her neyse. 5 tane kumumuz oldu. Şimdi bir pencere yapabiliyorum. 6 7 8 de böyle olacak. Tamam, 2 pencere. Şunu da şöyle alalım. 9 çık yüzeye in aşağı. 9 10 11 şunu alayım, 12 olacak. Hey, yine mi ya? Ben öleceğim. Ya abi. Abi nasıl ya? Neyse işte çok uzakta ölmedim. 2 dakika gidip alayım. Aa, burada mı? Burada. Şunları alalım. Her şey burada değil mi? Aman tekrar boğulmayayım da. Neyse. 12, 12. 2 tane cam yapabiliyorum. 3 tane pardon, neyse ya. Yüzeye çıkayım da. Şöyle ha tamam. 15, 12. Güzel, 4 cam oldu. Oh, tamam. Abi ya daha ilk bölümde ölmeyeydim iyiydi. Her neyse.
Evet, 16. Şimdi 4 cam yapabiliyorum şu anda, değil mi? 4 daha 20 yapar. 5 tane cam yapabiliyorum şimdi. 4. Şurada orada şimdi. 4'er tane iki yana 20 yapıyor. Ne? Birkaç tane daha lazım bize. Bize bir 28'i tamamlamalıyız şu kumları. Şöyle. Şöyle ayağım 24 olsun. Son bir 3 tane kaldı. 3 kum daha bulabilirsem süper. Şöyle birazcık daha bir 3 kum daha alabilirsem. O şu beyaz atı ekmek isterim. Çok şık duruyor. Açıkçası üstüne bir de demir zırh koyarız. Of. Daha vakit var. Evet, güzel. Camlara bir bakmak istiyorum öncelikle. Ne? Şöyle yapsak böyle 4. Da şöyle bir yapalım. 4. Arkadaşlar <laughs> videoyu kapatmışım yanlışlıkla, kusura bakmayın. Fazla bir şey kaybetmediniz. Şu camları hesapladım sadece, o kadar. Hatta hiçbir şey kaybetmediniz neredeyse. Bir iki tane daha cam koydum işte, o kadar. Videoyu burada bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar dilerim. Abone olmayı unutmayın.